Hay hay buyurun gelin, hay hay abone olun, hay hay yorum da yapın, hay hay bizimle kalın.
Merhaba.
Merhabalar. Bugünkü oyunumuzun adı İki Kişilik Hırgür. Eugene Ionesco'nun yazdığı bir absürt tiyatro örneği. Oyunumuzla ilgili biraz konu hakkında bilgi verelim Uğurcan.
Tabii.
Ha kaplumbağa, ha salyangoz, ikisi de bir.
Bir değil.
Bir.
Kime istersen sor.
Bir de adam mı bulacağım sormak için? Kaplumbağanın kabuğu yok mu?
Var. Ne çıkar bundan?
Salyangozun kabuğu yok mu?
Var. Ne çıkar bundan?
Ay salyangoz da kaplumbağa da kabukların içine girmez mi?
Girerler de ne çıkar bundan?
Kaplumbağa da salyangoz da ağır ağır yürümez mi? İkisi de kaygan değil mi? İkisi de bir çeşit sürüngen değil mi? Ha? Söyle.
Peki ne çıkar bundan?
Ay, işte bak demek ki hepsi birmiş. İkisi de birmiş. Kaplumbağa kadar ağır ağır yürüyor demezler mi? Ha? Salyangoz kadar ağır demezler mi? Yani salyangoz derken kaplumbağayı kastediyorum zaten. Salyangoz da ağır yürümez mi?
Pek değil.
Ha? Pek değilmiş. Koşa koşa mı yürüyor?
Yok canım.
Demek ki ikisi de bir. Ha kaplumbağa ha salyangoz. İkisi de bir.
Bir değil.
Ay ne inatçısın ya. Sümüklü böcek. Niye bir değilmiş?
Bir değil de ondan. 1962'de yazmış bu arada oyunu.
Evet.
Oyunumuz şöyle. Bir kadın erkek aynı evde yaşıyorlar. 17 yıldır birlikte bunlar. Sevgililer büyük ihtimalle. Ama sürekli bir tartışma halindeler. Sürekli bir tartışıyorlar. İşte konuştukları konuda kaplumbağayla salyangoz aynı mı? Bununla alakalı çok büyük bir tartışma içindeler. Oyunumuz bu şekilde başlıyor. Sonra dışarıda bir savaş ortamı var. Dışarıdaki savaş tabii ki evin içini etkiliyor. Ama bunlar kendi aralarında hala çatışmaya devam ediyorlar. En sonunda savaş bitiyor. Böyle bir ortalık duruldu zannediliyor. Ama sonra görüyoruz ki içerideki savaş hala bitmemiş. Yine o kaplumbağa salyangoz mevzusundan tartışma ortamına geri dönülüyor ve oyun bu şekilde bitiyor.
Bitiyor. Evet, aslında başı sonu belli olmayan, ipe sapa gelmeyen, ne anlattığını tam olarak düzgün cümlelerin peşinde koşarak anlayamayacağın, farklı bir anlatımla sana gerçekleri yüzüne şakırt diye vuran bir oyun.
Evet.
Yani absürtün aslında oyunun amaçları da böyle oluyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü kesinlikle mantıklı olana karşı ve de tabii İkinci Dünya Savaşı sonrası çıkan bir akım olduğu için bütün kuralları yıkan, bütün geleneksel sanat akımlarına karşı duran, tiyatroda da böyle geleneksel sahnelemenin tamamen dışında. Yani bir mekan birliği yok, o yok, bu yok. Yani bildiğimiz hiçbir kurala uymayan.
Tarih belli değil, durum belli değil, savaşın kiminle kimin arasında olduğu belli değil. Karakterler, tip karakterler, öyle özellikle derinlikli karakterler değil.
Ah, soyu bozuk sen de.
Ne dedin sen?
İkimizin de soyu başka başka dedim.
Aa, onu yeni mi anladın?
Yok yok, aslında seni gördüğüm an anlamıştım onu da. Geç kaldım işte. Seni görmeden önce anlamam gerekiyordu bunu. Hatta böyle seni görmeden bir gün önce. Seni gördüğüm an anlamıştım uyumsuz olduğumuzu.
E niye kocama bırakmadın beni o zaman? Niye evime bırakmadın? Evinde mutlu mesut yaşa demeliydin bana. Ben evimde gayet memnunum gece gündüz çalışmaktan.
Ya. O zaman niye peşimden geldin?
Ay sen istedin, ısrar ettin. Öz düşmanız.
Ah.
Evet, 17 yıl önceydi. Ben küçücüktüm o zaman. Ya ben çocuklarımı bıraktım geldim sana. Doğmamış çocuklarımı. Hah. İsteseydim doğururdum.
Tabii.
Canım çektikçe doğururdum. Oğullarım olurdu beni koruyan. 17 yıl.
17 yıl daha geçer, merak etme. Senin mekanizma sağlam. Aynı zamanda oyunun ritmi çok yüksek. Bir de bu oyun aslında Ionesco'nun kısa oyunlarından biri.
Evet.
Ritim o kadar hızlı ve yüksek bir hale geliyor ki oyun bir anda da bitiveriyor zaten.
Evet, tam tadı damağında kalacak şekilde. Aslında bazı şeyleri uzun uzun anlatmanın da pek bir anlamı yok. Yani o anlamda da aykırı, absürt bir anlatımı var oyunun. Çünkü dışarıda savaş koparken içeride kendi dünyalarına kapanan, tam da böyle zamanımız insanına da çok uyan, aman bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın deyip canlı yayınlarda savaş izleyen, bombaların düşüşünü izleyen bir çağdayız ya şimdi. Aslında şu kadınla adamdan çoğumuzun hiçbir farkı yok. Leblebi çekirdek yerken o savaşta ne oldu? O kime füze attı, kim nükleer patlatacak, bunlar konuşuluyor.
Bir de karakterlerimiz de öyle. Şunu zannediyorlar. Evde oldukları sürece, yani kendi güvenli alanlarında oldukları sürece güvendeler zannediyorlar. Ama öyle değil. O yüzden de zaten ev gittikçe başlarına yıkılıyor. Ben bu oyunu Kozalar oyununa benzetiyorum, Adalet Ağaoğlu'nun. Daha önce konuşmuştuk, yine buralarda görürsünüz. O oyuna çok benzetiyorum. Çünkü oradaki kadınlar da evin içinde oldukları için dışarının gürültüsüne kulak asmadan hareket etmeye devam ediyorlardı. Ama ne oldu sonunda? Kendileri kapana kısıldı.
Evet, evet.
Terledim.
Aa, ben üşüyorum. Şimdi terlemenin sırası mı? Hah.
Bak görüyor musun, biz anlaşamıyoruz. Hiç anlaşamıyoruz. Of. Yok, ben pencereyi açacağım.
Ay ne pencereyi açması? Sen beni öldürmek mi istiyorsun? Sen beni öldürmek istiyorsun.
Ben seni öldürmek falan istemiyorum.
İstiyorsun.
Ben biraz hava almak istiyorum sadece.
E hani havasızlığa alışalım diyordun.
Ne zaman dedim? Ben böyle bir şey söylemedim.
Söyledin, söyledin. Geçen yıl söyledin. Sen ne dediğini unutuyorsun.
Sen kendi kendini yalancı çıkarıyorsun.
Ben kendi kendimi yalancı çıkarmıyorum bir kere. Mevsime göre değişir bu.
Ya <laughs> sen üşüyünce bana pencere açtırmıyorsun ama.
İşte senin en kötü tarafın bu, biliyor musun? Ben üşüyünce sen terliyorsun, ben terleyince sen üşüyorsun. Şimdiye kadar aynı anda ne üşüdük ne de terledik.
Evet, şimdiye kadar aynı anda ne terledik ne de üşüdük.
Öyle değil. Şimdiye kadar aynı anda ne üşüdük ne de terledik.
Sen öteki erkeklere benzemiyorsun da ondan.
Ben mi? Ben mi öteki erkeklere benzemiyorum?
Evet. Sen öteki erkeklere benzemiyorsun. Ne kötü.
<laughs> Evet, ben öteki erkeklere benzemiyorum. Ne iyi.
Peki buradaki şimdi bu oyun kaplumbağa ve sümüklü böcek muhabbetiyle başlıyor salyangoz.
Salyangoz.
Orada söylenen şu ki okuduğum araştırmalarda bana da öyle geldi zaten. Bunlar tam bu anlattığımız örnek işte dışarıda kıyamet koparken kaplumbağa da salyangoz da kabuğuna bir dışarıdan saldırı olduğunda en ufak bir tehditte içine kaçıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunlar o insanlığı temsil ediyor işte.
Hı hı.
Yani dünya umurumda değil ama ne olursa olsun bana bir şey olmasıncı kafanın temsilcileri. Bu kadınla erkek aslında bir kaplumbağa, bir sümüklü böcek.
Evet. Telaşlanma, bize gelmemişler. Karşı kapıyı çalıyorlar.
Komşuları götürüyorlar.
Yok, yukarı çıkıyorlar.
Aşağı iniyorlar.
Çıkıyorlar.
İniyorlar.
Hayır, çıkıyorlar.
Ben iniyorlar diyorsam iniyorlar.
Hep sen haklı çıkacaksın değil mi? Ben çıkıyorlar diyorsam çıkıyorlar.
Ya ayak seslerini de mi duymuyorsun? Ne hale getirdi bu korku seni?
Ha çıkıyorlar ha iniyorlar, ne fark eder? Bir dahaki geldiklerinde bizi götürecekler.
Şu masayı hemen kapıya koy o zaman. Bir de parlak fikirlerim var diyor.
Ben ne zaman parlak fikirlerim var dedim. El elden üstündür bir kere.
Ha, iyi, iyice it, iyice. Kafamız rahat etsin bari.
Rahat mı? Rahat anlayışın buysa ne dediğini bilmiyorsun.
Tabii ki bilmiyorum ne dediğimi. İnsan senin yanında nasıl rahat edebilir ki?
Affedersin de ben rahatını bozmuş, ne yapabilirim?
Ay beni sinirlendiriyorsun. Beni sinirlendiriyorsun. Sinirlendirmesen de sinirlendiriyorsun. Bu kadar.
Yine şunu da düşünüyorum. İç çatışmanın olduğu bir oyun bu. İletişimsizliğin olduğu bir oyun. Umutsuzluğun, toplumsal erozyonun gösterildiği bir oyun bu diye düşünüyorum.
Kesinlikle toplumsal erozyonun eleştirisi bu.
Duydun mu?
Gördün mü?
Gördün mü?
Duydun mu?
Evi dinamitliyorlar.
Ay, kendimizi Bodrum'da bulacağız.
Ya da sokakta soğuk alacaksın.
Ay kendimizi Bodrum'da bulsak ya keşke sokakta bulacağımıza. Bodrum'u ısıtırız hiç olmazsa.
Hem orada saklanabiliriz de.
Orada bizi aramaya akıllarına bile getirmezler.
Niye?
Bodrum yerin dibinde de ondan. Bizim gibi insanlar öyle yerin dibinde hayvanlar gibi yaşamaz diye düşünürler. Sadece bizim gibi insanlar da değil. Bizim gibi olmayan insanlar da.
İyice ararlar.
Of, sen çıkıp bir hava alsana. Ha? Ha? Seni tutan mı var?
Şimdi sırası mı? Hem yağmur hem dondurucu bir soğuk var dışarıda.
Bir de hep benim üşüdüğümü söylersin.
Şimdi de ben üşüyorum. Üşümeye hakkım yok mu?
Var var, her şeye hakkım var. Her şeye. Benim neye hakkım var? Ha? Benim neye hakkım var? Terlemeye bile hakkım yok. Şu oturduğum eve bak. Şu yaşattığın şeye bak. Mutlu aşk yuvamıza bak. <laughs>
Aptal aptal konuşma istersen. Dışarıda olanlardan beni sorumlu tutuyor olamazsın. Bütün dünya çıldırdıysa ben mi çıldırttım?
Bunlar önceden kestirmeliydi. Bunlara biz burada yokken olacaktı. Sen insan değilsin. Sen koca bir talihsizliksin. Oyun senin ilgini nereden çekti mesela? Seni bu oyun neresinden yakaladı?
Oyunda çok güzel söylemler var. Ben onları çok beğendim. Birkaç tanesini de söylemek isterim. Mesela savaş karşıtlığı. Bu oyunda iki taraf var savaşan, bir de tarafsız bir kesim var. Ama oyun şunu söylüyor. Tarafsız olmak da bir taraf seçmektir diyor bence. Bunu da nerede görüyoruz? Oyunda 3 tane ölü görüyor adam ve o 3 ölünün ikisi savaşan taraflar, biri de tarafsız sokaktan geçen bir adam. Burada yani tarafsızlığın da aslında ister istemez bir taraf olduğu ve tarafsız olarak bu durumdan kurtulamayacağını, bir harekete belki de geçmen gerektiğini söylüyor bence oyun.
Hadi açsana pencereyi bakalım ne olmuş.
Daha demin açma diyordun.
Vazgeçtim. Gördün mü bak ne kadar iyi bir kadınım.
Doğru. 40 yılda bir doğru söyledin. Yalancı seni. Neyse, zaten artık üşümezsin, işler kızışıyor.
Ne olmuş?
Pek bir şey olmamış. 3 kişi ölmüş.
Kimlerden?
İki taraftan da birer kişi. Bir de tarafsız bir adam. Yoldan geçen biri.
Ay hadi çekil pencereden, şimdi seni de öldürecekler.
Kapayım. Zaten çekiliyorlar.
Gidiyorlar yani.
Bir daha bakayım. Ha?
Açma. Nereye gidiyorlar? Ya tamam tamam üşüyorum ben, hadi kapa camı kapa.
Oh.
Uf. Şimdi de havasızlıktan öleceğiz. Dışarı çıksaydık, dolaşsaydık.
Olmaz. Hala birbirlerini kolluyorlar. Sokağın iki başında da kafalar var. Yok, daha çıkamayız. Daha sokağa çıkamayız. Sonra karar verelim buna. Yarın.
Hep bir bahane değil mi?
Ne yaparsın?
Hep bir şey çıkıyor, hep bir şey çıkıyor. Fırtına çıkmazsa demiryolu işçilerinin grevi çıkıyor. Hastalık çıkmazsa savaş çıkıyor. Savaş çıkmazsa yine savaş çıkıyor. Ay ne olacak bu işin sonu? Ama bak göreceğiz biz bu işin sonunda ne olacağını. Bu işin sonunda ne olacağını göreceğiz.
Yine hoşuma giden yanlardan biri kazanan mevzusu. Savaş bitiyor. Kazanan kim diyor? Kazanan taraf diyor adam mesela. Böyle garip bir mevzu konuşuluyor aralarında. Demek ki diyor haksızmış diyor kaybedenler. Neden diyor? Kaybettiler çünkü diyor. Yine mantıksız bir cevap ama şuraya geliyor bence. Hep öyle denir ya, tarihi kazananlar yazar diye. Bence oraya bir gönderme yapıyor burada. Kazananlar oldu çünkü kazananlar biz haksızlık kazandık demeyecek. O arada ölen bir sürü insan var ve bu bir bahane değil yani. Savaşı bıraktılar.
Zafer şarkıları söylüyorlar.
Kazandılar.
Neyi kazandılar?
Yani ne bileyim ben savaşı.
Kim kazandı?
Yenilmeyenler.
Kimler yenilmedi?
Savaşı kazananlar.
Bak ben de tam böyle düşünmüştüm.
Evet, biraz akıl var kafanda. Yani çok yok ama biraz var.
Peki yenilenler ne yapıyor şimdi?
Ya ölmüşlerdir ya da ağlıyorlardır.
Niye ağlıyorlar?
Of, haksız oldukları için.
Neden haksızlar?
Yenildiler. Demek ki haksızlarmış.
Peki kazananlar?
Onlar haklıymış.
Ya iki taraf da kazanamasaydı o zaman ne olacaktı?
O zaman berabere kalırlardı. Böyle beyaz bayrak sallarlardı.
Ne olurdu o zaman? Ne olurdu?
İşte o zaman öfkeden kudururlardı.
Ay. Neyse şimdilik rahatsız, tehlike yok. Of.
Artık korkma.
Korkan sensin. Tir tir titriyordun demin.
Senin kadar titremiyordum.
Ben senin kadar korkmadım.
Seni etkileyen tarafları neydi bu oyunun?
Valla beni etkileyen tarafları bu sürekli hırgür içinde, sürekli kapış tepiş, sanki bir komedi izliyormuşsun gibinin içinde derinden o savaşın Şeyini, yıkımını verişi.
Hı.
Yani orada gülerken sen aslında içinden gülmüyorsun gibi oluyor.
Hı hı.
Yani o ters köşesi beni çok etkiledi.
Çünkü bir taraftan zaten
Çaresizlikleri.
evleri var. Küçük bir evleri var. O evin bir tarafı yıkılıyor, bir tarafı yıkılıyor. Durmadan bir tarafı yıkılıyor. İşte evdeki minderle bir şeyle kapıyı kapatmaya çalışıyorlar. Delik duvarı kapatmaya çalışıyorlar. Halbuki hiçbir çözüme ulaşmıyor o durum.
Ulaşmıyor. Ulaşmıyor. Sonuç olarak savaş iyi bir şey değildir yani bu oyundan çıkardığımız ve bugün de yaşadığımız üzere.
Şunu da merak ediyorum ben. Oyunun sonu hakkında ne düşünüyorsun? Oyunun sonunda işte bunlar yaşandı, giyotinlerden bir şeyler aktı. Sonra karakterlerimiz hani dersin ki bir toparlanın ve mantıklı bir hareket yapın. Hayır. Birbirlerini tokatlayıp etrafla uğraşmaya devam ediyorlar. Yani kavgaları bitmemiş oluyor. O iç çatışma devam etmiş oluyor. Ne yapıyorlar acaba? Çok sessizler. Bak bilirim ben bunları. Bunlar savaş zamanı usludurlar asıl. Başta sebeplerini bilmeseler de kafalarından bir şey uydururlar. Savaş bittikten sonra da baştan tekrar. Ne yapıyorlar acaba?
Bir sebep bul onlara işte. Onlara bir sebep bulacağım. Ama yok. Hiç zora gelemez. Hadi kalk onlara savaşmaları için bir sebep bul.
Hiçbir şeyin sebebi yoktur.
Aman. Şimdi bu lafı duydular. Akılları başlarına geldi.
Bak şarkı da söylemiyorlar artık. Ne yapıyorlar acaba?
Ya bize ne? Bize ne?
Ah.
Demin de söylediğin gibi burası bizim evimiz. Biz burada yaşıyoruz. Tamam. Sen şimdi bu evi biz nasıl adam edeceğiz onu düşün. Sende yetenek de yok, hayal gücü de yok. Ay ben o akıllı adamı, kocamı bıraktım buralara geldim. Ben kafamı...
En azından kendi halimize bırakıyorlar bizi burada.
Ya Barış tamam da biz ne olacağız? Biz ne olacağız şimdi? Hı?
Yok, evet. Bütün bunlar olmadan önce daha iyiydi. Daha çok vaktimiz vardı.
Ne olmadan önce?
Ya işte bütün bunlar olmadan önce.
Of. Biz bu evi nasıl adam edeceğiz?
Bilmem.
Ya bir şey düşünsene bilmem diyeceğine. Şimdi o iç çatışmadan ziyade o kaplumbağa salyangozla başlayan tartışmanın son sözleri de kaplumbağa ve salyangoz.
Oyun. Hı hı.
Yani birbirlerini tokatlıyorlar. O ona kaplumbağa diyor, öbürü ona sümüklü böcek diyor.
Hı hı.
Oyun bitiyor. Baş ve sonun aynı oluşu hiçbir şeyin değişmediğini, bir devri daimin içinde çırpınıp durulduğunu simgeledi benim için.
Hı hı.
Öyle bir anlam verdim ben.
Şu da değişmedi. Dışarıdaki savaş bitti, içerideki savaş başladı. Belki içerideki savaş bitecek, dışarıda yepyeni bir savaş başlayacak. Yani kafalar değişmezse savaşlar içeride ya da dışarıda Devam edecek.
Onun için Atatürk'ümüz ne demiş? Yurtta sulh, cihanda sulh demiş. Biz de videomuzu bu sözle kapatalım diyoruz. O zaman
Evet. O zaman eğer kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ve bize yorum yaparsanız çok seviniriz diyoruz.
evet, bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.